Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenileri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Başarılı oyuncu Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemekte kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.